Günaydınlar.
On with the first pick of the 2003 draft.
İlk pick. Önce hatırlatayım. Bu akşam Twitch'teyiz. 20.30 John Cena Edge 2006.
Pick to SmackDown.
İlk seçim SmackDown'a Roman Reigns.
And they
Roman Reigns SmackDown'a.
all three drafted as one.
Tüm 3. Usolar, Solo Sikoa, Roman Reigns.
Paul Heyman, Solo,
Paul Heyman, Sikoa and Roman Reigns.
and the undisputed WWE.
Undisputed WWE Universal Champion Roman, Solo Sikoa, Heyman beraber. Hadi bakalım. Usolar Raw'a gider abi.
No surprises.
Usolar Raw'a gider.
If you get number one pick, choose this man, Reigns.
Benden söylemesi. Yes. Roman Reigns, Solo Sikoa, Paul Heyman.
With him two even.
A package
<clears throat> Bunları beraber seçtiler.
days and counting as the
Universal 971. günündeymiş arkadaşlar. Haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim. Türkiye saatiyle 972'nin içindeyiz.
Roman Reigns heading SmackDown, WWE Universal Championship.
Roman Reigns SmackDown'a giderken. Evet.
That means the new World Heavyweight Champion, exclusive to Monday Night Raw.
Yeni World Heavyweight şampiyonu. Ha, bu demektir ki diyor Roman Reigns SmackDown'da kaldığına göre diyor yeni kemer World Heavyweight Raw'ın kemeri olacak. Eğer Roman Raw'a geçseydi SmackDown'un kemeri olacaktı, anladınız mı?
First pick tonight,
Raw'ın ilk seçimi
the American Nightmare.
American Nightmare Cody Rhodes. Cody Rhodes da Raw'da kaldı.
Really no surprise here if you're running things over on the brand of Monday Night Raw.
Okey. Tamam. <clears throat> 2023 Rumble winner.
Cody Rhodes, who is exploded on the
Has held 8 championships in WWE, son of late WWE Hall of Famer Dusty Rhodes. Cody Rhodes da Raw'da kaldı.
I agree, massive pick.
Third pick,
Üçüncü seçim. Şunları hızlı hızlı.
SmackDown selects
Smackdown kimi seçiyor? Seth Freaky.
the EST of WWE,
Bianca.
the Raw Women's
Raw Kadınlar Şampiyonu SmackDown'a geldi.
Belair.
Rhea Ripley?
A shocker because mentioned Women's Champion close
Oo, bir dakika, Rhea Ripley o zaman Raw'da mı kalacak? Ama Bianca SmackDown'a geldi. Hiç beklemediğim şey lan.
and now she comes to Friday Night SmackDown.
Aa, kemerleri değişecekler mi o zaman? Ne olacak?
If you have the opportunity to bring T to SmackDown, you take it.
Bunu beklemiyordum işte bak. Ulan bu video sırf draft reaksiyonum mu olsa acaba? <laughs>
The irrepressible,
<coughs>
the one and the only,
Raw kim seçiyor? One and only.
the man, Becky Lynch.
The Man Becky Lynch. Becky Raw'da kaldı. Demek ki Becky Raw'ın ana hanımı olacak. Ama Rhea Ripley o zaman...
Night Raw.
Ya bir şey diyeceğim. Iyo Sky acaba kazanacak mı lan?
Six-time win.
Iyo yenecek mi acaba Bianca'yı?
That is huge for the rest.
Kafamda deli sorular şu an. Harbiden kafamda deli sorular. Becky de Raw.
Round.
Oğlum RVD falan gelmiş ya.
Chooses Montez Ford, Angelo Dawkins, the Street Profits.
Michael. Ha. Street Profits. Montez Ford, Angelo Dawkins.
Wade.
<clears throat>
We all know
Du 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 dum. SmackDown'dalar. Street Profits.
These two
Buradan yürürler ya. Kemerler falan da ayrılırsa, bir şey olursa.
what we're gonna
Bakalım. Ama bir düşündük. Bak Montez'in SmackDown'a geçebileceğini düşünün de beraber. Yani. RVD söyle gelsin. Raw kim seçiyor? <clears throat> Evet. RVD Raw ve Damn. Geçen gün bir de Twitch'te izledik ya.
Fantastic.
Bugün de izleyeceğiz Twitch'te. Yine 2006 yılındayız. Yes. Hadi oğlum hadi, gaza gelme hadi. <laughs> Allah Allah.
For this, Raw selects
Evet. Raw kimi seçiyor?
Ludwig Kaiser, Giovanni Vinci, and the Intercontinental
Vinci, Günther. Ben ne dedim size? Intercontinental şampiyonu Günther Raw'a gidiyor.
Gunther, the
Of. Imperium Günther.
From Monday Night Raw.
Raw'a geçtiler be.
I'm not gonna lie.
Of. Of.
We are losing them here from SmackDown.
Tamam işte. Bak bu olması gereken şeydi bu arada.
Have just got let into your
Hadi. Abi demek ki artık Raw'ın köpeği olacağız falan diyor.
Intercontinental.
<laughs>
All right, Corpus Christi.
Vay be. <clears throat> Evet.
Second pick. Second round for SmackDown.
İkinci turun ikinci pick'i Smackdown. Kim?
WWE Hall of Famer, the Rated R Superstar.
E? Edge. Edge Smackdown.
Yes.
Geçmiş olsun arkadaşlar. World Heavyweight kemer Raw'ın kemer olduğuna göre Edge acaba o kemer alır mı diyorduk da <laughs> geçmiş olsun. Şimdi Edge severler şu an ağlıyorlar değil mi? Roman var, alamayacağız o kemeri falan.
An absolute Friday nights are now
Vay be, Edge SmackDown'a geçti. İlginç. On this day. Devam. Raw'ın ikinci
Raw select
selects. Kim?
the original Bro, Matt.
Original Bro, Matt Riddle. Riddle. <clears throat> Okey.
The big up-and-coming in WWE today stays on Monday Night Raw.
Matt Riddle Raw'da kaldı. SmackDown'a geçebileceğini düşünüyordum aslında. Okey. Bro, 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 bro.
because Matt Riddle's coming to Raw.
Oğlum harbiden bu videoyu sırf draft tepkimi mi yapsam acaba?
The second round, WWE Draft.
Arada bir de maçlar olmuştur. Falan. Evet, Street Profits, Smackdown, Imperium Raw, Edge Smackdown, Matt Riddle Raw.
Hasn't aged a day.
WWE Hall of Famer.
Pick of the third round of the draft, SmackDown select
First pick. Üçüncü turun ilk Smackdown kim seçiyor?
the Almighty Lashley.
Bobby Lashley.
Oh, yeah!
Bobby Lashley'i de az çok tahmin eder gibiydim de.
Man, we
Videoda yer verdim hatırlamıyorum tahmin videosunda. Bobby Lashley.
eventers
Oo, bu, bo, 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 bo. Arkadaşlar hazır olun. Roman'a rakip geldi.
Almighty Lashley.
Bobby Lashley işlerler. Bobby Lashley'i Roman'ın karşısına çıkarırlar ileride. Haberiniz ola.
Olması gereken bir şey bence. Evet. Raw kim seçiyor? Drew McIntyre. Çok iyi hamle. Olması gereken. Abi Drew gidiyordu hani. Kardeşim hani Drew gidiyordu ya. Alın size yeni World Heavyweight şampiyonunuz. Bence en büyük adaylardan bir tanesi Raw'da çünkü. Kemer de orada. Okey. Bence şey. Olması gereken şey oldu. Günther falan da orada. Oo, bir dakika ya. Vallahi. Dur şu an. Bence güzel gidiyor. Bianca çok şaşırttı beni. Look. Aa, OC. AJ Styles Smack. Arkadaşlar AJ, Bobby Lashley bunlar Roman'la maç yapmamış adamlardı bu arada. Roman'ın demek ki WrestleMania 40 yolunda rakipleri belli. <laughs> AJ geldi, Bobby Lashley geldi. Bunlarla giderler. Ama AJ SmackDown'da görmek de güzel. Dur dur. Bir dakika dur bakalım neler olacak. Okey. Raw kim seçiyor? Miz mi? Okey. Okey. Miz. The Miz Raw. Asıl this year's WrestleMania. Başarıları şey mi? Bu yılın WrestleMania. İlk two time Grand Slam champion bu arada ya. Yani lütfen. Miz'in de hakkını yemeyelim şimdi. Evet, şöyle bir listeyi bir daha alalım. Bobby Lashley SmackDown, Drew McIntyre Raw. Bence çok iyi pickler bu ikisi. OC de çok iyi SmackDown'a. Miz de Raw. Bence güzel ya. Bu turu beğendim. Baya beğendim. DX. Dördüncü turun ilk pick'i. Bir de arkadaşlar Raw'da devam edeceğiz drafta. Bayley. Ha, Damage Control beraber. Güzel. Smackdown. <clears throat> Damage Control SmackDown'da. Tamam. Tamam, okey. Ben Bayley'i bir tık buradan şey yaparlar mı dedim. Aa, Iyo Sky da SmackDown'a geçti. Tamam ya. Iyo Sky ile Bianca Belair. Feud buradan devam eder. Bayley buradan kemer alır ya SmackDown'da. Bayley kemer alır. Judgment Day'i merak ediyorum. Raw kim seçiyor? Nakamura. Nakamura Raw'da okey. Ben size ne dedim geçen? <laughs> Karrion Kross kart çıkardı, Nakamura gösterdi. Aa, Raw'a geçmiş falan diyecekler diyebilirler dedim geçen canlı yayında. Al. Nakamura Raw'da. Farkında mısınız bilmiyorum da World Heavyweight şampiyonluğu için harbiden çok aday çıkıyor karşımıza ya. Lan Roman öyle bir kitlemiş ki o kemer olayını. Bak harbiden çok ilgimi çekiyor ya.
This next one I'm not exactly thrilled about.
Bu bir sonraki pek düşünülmez bir şey. Smackdown kim seçiyor?
The NXT
Aa, Alba Fire. Fire. Isla Dawn. NXT kadınlar şampiyonları. NXT kadınlar şampiyonları. Bak bu arada bilmiyorlar. Bak bak. Harbiden ağlıyorlar. İşte ben bu anları çok seviyorum. Ana kadro yükseldiler be. Evet, maaşınız artacak, ağlayın. <laughs> Okey. Arkadaşlar yalnız NXT kadınlar şampiyon olarak mı geleceksiniz? Bilemedim. Isla Dawn da iyi yükseldi ha. NXT UK'den. Okey. İlginç. Devam. Shawn.
If you didn't like that last one,
Bu sonuncu pek ben mi? Tamam, yine NXT'den biri geliyor.
possible to lose your smile twice.
<laughs> Sen mesela gülüşünü bile ikinci kez kaybetmiş olabilirsin.
Because Raw
Raw kimi seçiyor?
The NXT Women's Champion
NXT kadınlar Indi Hartwell. Oğlum NXT'nin bütün şampiyonları gitti şey ana kadroya. Shawn Michaels da şey oldu dedim. Vay be. Indi Hartwell de geldi ha. Bakalım ana kadroda ne yapacak? Abi zaten Dexter Lumis falan oralarda. Buralar şenlenir ya. Dur bakalım, hadi hayırlısı. Evet, şöyle bir son dördüncü tura bakalım. Indi Hartwell'den sonra. Bir de ona bakalım. Indi Hartwell. Indi Hartwell. Raw'da da draft olacak bu arada. Bakalım. Evet, dördüncü tur. Smackdown, Damage Control, Raw, Shinsuke Nakamura, Smackdown, Alba Fire, Isla Dawn, Kadınlar Tag Team Şampiyonu NXT'nin ve Indi Hartwell, Raw Kadınlar Şampiyonu.